Her şeyini bırakıp Bali'ye yerleşsen bir günün böyle geçerdi.
Sabah
Sabah altıda uyanıyorum ama alarm yok, telaş yok. Tütsülerim ve pirinç tarlalarının mis gibi kokusuyla sadece o an var. Orada bir saat yürüyüş mü yapıyorum yoksa terapide miyim anlamıyorum bile.
Sonra yine dünyanın en yavaş aktivitesi yogaya geçiyorum.
Ve yanlışlıkla bir kedim oldu. Bol sevgi dolu bir sabahtan sonra kahvaltı. Bütün sabah aktivitelerim bittiğinde saat daha sekizdi. Ara ara yağmur yağsa da duruyor. Yağmur dindikten sonra dışarı çıkıyoruz. Tabii ki motorla. Mis gibi manzaraların arkasında Hindistan cevizi suyu içmeye gidiyoruz. Normalde ben bir kahve bağımlısıyım ama sanırım Bali sayesinde bunu yeniyorum. Gittiğim yerlerde artık kahve içmek yerine daha sağlıklı olabilecek alternatiflere bakabiliyorum.
Umarım kokonat bağımlılık yapmıyordur.
Kokonatı bilmem ama Endonezya yemekleri bağımlılık yapabilir. Erken akşam yemeğinden sonra da botanik bahçede yürüyüş yapıyorum. Yine kendimi pirinç tarlalarının arasında buluyorum. Akşam market alışverişine çıkıyorum. Burada günler böyle geçiyor.
Çok sade ve lüks yok
ama çok gerçek ve hayatta hissettiriyor.
Bu enerjiyi sana da bulaştırmamı istersen takip etmen yeterli.